Herkese selamlar. Teorilerimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz kule teorisi olacak. Herkesin artık bir şekilde duyduğu kule teorisini bir kez daha ele alalım dedim. Forumda da zaten daha önceden yazmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam konunun ismi Thalmor Yaratılış ve Kulelerdi. Eğer yazılı bir şekilde görmek isterseniz oraya da bakabilirsiniz. Ama bugün anlatacaklarım o yazılı konudan daha fazla bilgi içerecek birazcık. Hazırsak başlayalım. Bu kuleler arkadaşlar Mundus'un Oblivion'un içine geçmesini önleyen bir bariyer görevi gören büyülü şeyler. Evet, şeyler bunlar. Hepsinin kendi ayrı özelliği, farklı görevi, işlevi bulunuyor. Lorkhan yaratılış fikriyle diğer tanrılara geldiğinde diğer tanrılar hemen kabul ettiler ve kolları sıvayıp işe başladılar. Ama sonradan gördüler ki bunlar bir şeyler yarattıkça kendi güçlerini kaybediyorlar. Artık tanrılıkları gitmeye başlıyor. Lorkhan onları bu konuda uyarmamıştı. Ama bir bakıyorlar ki Lorkhan elinde viskisi sahilde böyle güneşleniyor, yatıyor, hiç oralı bile olmuyor, sallamıyor bunları. Derken bunu yaka paça, yani Lorkhan'ı yaka paça alıp sorguluyorlar. Ve Lorkhan'ı sorguladıkları yer Zero Tower olarak geçen High Rock yani Ulukaya ve Balyozurt yani Hammerfell'in ortasındaki bir ada. Bu ada Balfiera adası olarak geçiyor. Bir sürü ismi var. Drenne adası da deniyor. Kulenin ismi Zero Tower, Adamantia Tower, Adamant Tower veya Drenne Tower olarak da isimleri bulunuyor. Bu kulenin tepesinde Lorkhan'ı sorguluyorlar. Ulan şerefsiz, sen niye bizi kandırdın, niye bizi böyle anlatmadın gerçekleri diye sorgulamaya başlıyorlar ve en sonunda Trinimac Lorkhan'ın kalbini söküyor ceza olarak. Sökülen kalbi Auriel, insanlardaki ismiyle de Akatosh, okun ucuna takıyor ve yayını gererek Tamriel'in bir köşesine fırlatıyor bu kalbi. Kalbin düştüğü yer neresi? Morrowind'in tam ortası. Yani Morrowind'in içindeki Vvardenfell adasının tam ortasına düşüyor ve buradan da Kızıldağ çıkıyor. Yani Kızıldağ'ın zemininde, kökeninde Lorkhan'ın kalbi var. Oraya da geleceğiz sonradan. Lorkhan meselesi kapandıktan sonra tanrıların bir kısmı yaratılışı terk ediyor ki bunlar Magnagerler ve bunların en babası da Magnus. Bunlar gökyüzünde delikler açarak çıkıyorlar ki güneş, gökyüzünde gördüğümüz bu güneş ve yıldızlar bu tanrıların Aetherius'a çıkarken açtıkları delikler. Bir kısım tanrı geride kalıyor ve diyor ki ulan bari yarattık, şuna böyle bir bitirelim diyor ve onlar artık kendilerinin yok olmasını göze alarak devam ediyorlar yaratılışı. Aedralar ise hem devam edelim hem de yok olmayalım kafasındalar. Bu Aedralar sekiz tane veya şöyle de söyleyebiliriz. Muhtemelen daha önceden çok daha fazla Aedra vardı ama bazıları kendilerini tamamen feda ettiği için artık biz onları bilmiyoruz. Ama bu sekiz elebaşı bunlar düzenin olmadığı, kaosun hakim olduğu bu yaratılış yerine, evrene bir düzen getirmeye çalışıyorlar ki bunun en bilindiği ve en önemlisi Akatosh'un zamanı yaratması ve kendisi zaten zaman tanrısı olarak da bilinir. Aedralar da daha sonradan Nirn'den ayrılıp Mundus'un içerisinde artık böyle koma gibi bir duruma geçiyorlar ve bekliyorlar. İlk kulemiz buydu.
Zero Tower yani Adamantia Tower, Mundus'un Oblivion'ın içine kaçmasını engelleyen birer bariyer görevi görüyor. Peki Mundus nedir derseniz bu kavramları hemen hızlıca bir açıklayayım. Mundus günümüzün güneş sistemi arkadaşlar. Nasıl ki güneş sisteminin içerisinde farklı gezegenler var, dünya var bizim üzerinde yaşadığımız. Nirn dü- bu dünyaya denk geliyor. Üzerinde fanilerin yani biz canlıların yaşadığı gezegen. Dünya dışında nasıl başka gezegenler var? Mesela Mars var, Jüpiter var, Satürn var. Aynı şekilde Mundus'un içerisinde de Akatosh var, işte Kynareth var, Dibella var, Julianos var. Diğer Aldraların bulunduğu gezegenler. Bu gezegenler onların üzerinde tek başlarına mı yaşıyor yoksa onların böyle kendi vücut bedensel hali artık gezegen mi gelmiş dersiniz? Gezegen haline gelmiş hali. Bunlar koma şeklinde orada uyuyor deniyor. Hatta gerçekteki güneş sistemindeki Mars, Jüpiter, Satürn ve diğer gezegenlerin esasen Roma ve Yunan mitolojilerindeki tanrılar olduğunu da düşünürsek Elder Scrolls'un nereden esinlendiğini az çok anlayabiliriz. Adamantia Kulesi'nin de bir çekirdeği var, bir taşı var. Her bir kulenin kendisi, kulesi ve bir de ona güç veren çekirdeği var, taşı oluyor. Zero Tower'ın çekirdeği de Zero Stone. Evet, çok şaşırtıcı bir durum. Bu Zero Stone'un ne olduğunu Drenniler çözmeye çalıştılar ama çözemediler. Peki Drenniler kimdir? Bunlar elflerin çok güçlü, büyü konusunda güçlü ve aynı zamanda siyasal olarak da güçlü bir hanesi. Altmer'ların memleketi Somerset'ten, Yas Tutan adalarından ayrılıp High Rock yani Ulukaya bölgesine yerleşen sülalesi Drenniler. Hatta alkemi yani simyayı geliştiren, bulanlar da bu Drenni büyücüleri. Şimdi sıradaki kulemize geçelim. Bu herkesin artık bildiği bir kule. White Gold Tower yani Ak Altın Kule. Ak Altın Kule'yi inşa edenler Ayleid'ler. Tıpkı Zero Tower yani Adamantia Tower'a ilk kuleye benzeyen yapı olarak bir kule White Gold Tower. Ayleid'ler demiş ki Tamriel Nirn'ün merkezinde, Cyrodiil Tamriel'in merkezinde ve bu kulede Cyrodiil'in merkezinde olacak. Yani dolayısıyla bu kule bütün gezegenin yani Nirn'ün merkezinde olacak demişler. Kulenin dikkat çeken bir kısmı da kuş bakışı görünüşü. Eğer kuş bakışı olarak bakarsanız böyle sanki bir arabanın tekerine benzer. Hani arabaların jantı olur, ortasında bir merkez olur. Sonra bu janta giden kemerler böyle köprü gibi şeyler olur dış hatta bağlayan. Bu evrenin aslında bir bakıma yansıması. Ekrana şimdi bir görüntü göstereceğim. Oradan daha rahat anlarsınız. Bu tekerin merkez kısmı Nirn. Tekerin içindeki boşluklarda Oblivion ve o tekerin dış kısmına bağlantısını sağlayan köprü gibi şeyler de bizim Aldralarımız. Yani bir nevi kulelerimiz denebilir. Şimdi bu resme eğer dikkatli, hatta şöyle yapalım. Bu resmin yanına bir de White Gold Tower'ın resmini koyarsam çok daha rahat anlaşılır Ayleid'lerin ne yapmaya çalıştığı.
Yani bir nevi evrenin görünüşünün, taslağının kopyasını yapmışlar bu kulede. Kule yapmışlar yapmasına ama birinci Çağ iki yüz kırk üç senesinde çıkan köle isyanlarından sonra artık bu kulenin kontrolünü kaybediyor Ayleidler. İnsanlar Alessia'nın önderliğinde isyan ederek Ayleidleri buradan kovuyorlar ve kule artık insanların eline geçmiş oluyor. Bu kulenin taşı da kralların madalyonu, yani Amulet of Kings. Akatosh kendi kanından bu kolyeyi, madalyonu oluşturarak Alessia'ya veriyor ve bu kolye sayesinde imparatorluk şehrinin içerisindeki ejder ateşleri yanıyor. Bu ateşlerin işlevi şu: Oblivion'a karşı daha sağlam bariyer görevi görüyor. Bunun öncesinde, bu kolyenin verilmesinin öncesinde Daedric Prensler çok rahat bir şekilde böyle lay lay lom ellerini kollarını sallayarak girebiliyorlardı Mundus'un içerisine. Ama artık bu önlenmiş oldu. Hatta Tamriel'ı ele geçirmek isteyen Daedric Prenslerin ilk hedefi bu kolyeyi, madalyonu yok etmek olmuştur. Bunu Elder Scrolls Online'da gördük. Bir an dilim dönmedi. Birazcık spoiler olacak, buraya dikkat. Mannimarco mesela Elder Scrolls Online'da madalyonu ele geçirip kullanmak istemişti. Keza aynı şekilde Oblivion'da da Mankar Camoran aynı amaçları taşıyordu. Kolyeyi ele geçirmek. Ve bu kulenin taşı Elder Scrolls Oblivion yani dördüncü oyunda kırıldı. Kralların madalyonunu Martin Septim kırdı ve Akatosh'un avatarını çağırarak Mehrunes Dagon ile savaştı. Artık kulenin taşı olmadığı için kule de deaktif olmuş durumda. Yani bu kule şu an aktif değil ne yazık ki. Bir diğer kulemize geçelim. Kristal Kule. Bu kule aslında White Gold Tower'dan daha önce inşa edilmişti. Summerset yani Yas Tutan adalarında bulunuyor bu kule. Adamantia yani Zero Tower'dan, Sıfır Kulesi'nden sonra inşa edildiği için o zamanki büyü bilgileri daha fazlaydı insanların, daha doğrusu fanilerin diyeyim. Elflerden de bahsediyoruz çünkü zaman zaman. Bu gizli büyüyü saklamak için kuleyi inşa ediyorlar ve bu kulenin taşı da Transparent Love, yani böyle kalp şeklinde bir taş. Elder Scrolls Online'da yine Elder Scrolls Online'ın Summerset ek paketinde bu kule bizim ana hikayemizin geçtiği yerlerden birisi. Azıcık spoiler vereceğim. Bütün konuyu anlatmayacağım. Zira oynamanızı isterim. Summerset'i çok güzel bir hikayesi var. Şimdi burada azıcık spoiler vereceğim. Elder Scrolls Online Summerset'in sonlarına doğru Nocturnal'a karşı biz bu taşı koruyoruz. Yani Kristal Kule'nin taşını koruyoruz. Biz her ne kadar burada başarılı olsak da Elder Scrolls Oblivion yani yine dördüncü oyunda açılan Daedric portallarından geçen yaratıkların bu kuleyi yıktığı anlatılıyor bir kitapta. Oblivion'da geçen bir kitapta. Yanlış hatırlamıyorsam N P C'lerin söylentisi de olabilirdi. Ama bu gerçekten kule deaktif oldu mu onu bilemiyoruz. Zira bu kulenin işlevlerinden bir tanesi de gerçekliği bükebilmesi. Belki de kule başka yere ışınladı kendisini savunma amacıyla. Zaten kulenin savunucuları Sapiarklar, çok güçlü büyücüler. Psişik tarikatı gibi, yani o tarikatın ayarında güçlü büyücülere sahip bu kule. Belki de yani muhtemelen bu Sapiarklar Kuleyi başka bir yere taşımış olabilir büyülü bir şekilde. Bu kulenin aktif olup olmadığı tam bilinmiyor, birazcık şüpheli. Sıradaki kulemiz Green Sap, Yeşil Özüt. Bu kule Bosmer'lara ait bir kule. Bosmer'ların vatanı Valenwood, yani Vadi Orman. Elder Scrolls Online'da yine oraya gidebiliyoruz. Sık ormanlarla kaplı bir sürü devasa ağacın bulunduğu bir yer. Eskiden burası böyle değildi. Burasının böyle olmasına sebep olan şey, bunun ismine ne desek? Baba, baba ağaç diyelim. Baba ağacın büyümesi. Bu baba ağaç bizim kulemiz. Bu kule o kadar büyüyor ki ağaç şeklinde bir kule. Etrafa saçtığı tohumlardan yeni yeni ağaçlar çıkıyor ve Valenwood ormanlık bir hale geliyor. Bosmer'lar da bu ağacın büyüsünü kullanmayı öğreniyorlar ve ağaçlara şekil verebiliyorlar. Hatta Bosmer'ların ana tanrılarından Y'ffre, Bosmer'lara kendi ormanlarına dokunmaması karşılığında bu büyüyü öğretiyor. Bosmer'lar zaten sadece etle beslenen canlılar. Kesinlikle bitkisel gıda yemiyorlar, ağaçları kesmiyorlar, bir dal bile kırmıyorlar. Ama başkasının kestiği ağaçları kullanabiliyorlar, orada sıkıntı yok. Kendileri müdahale edemiyor, kırmıyor, zarar vermiyor. Ve Bosmer'lar bu şekilde ağaçlara evler, hatta şehirler bile yapıyorlar. Elden Root şehri var mesela Elder Scrolls Online'da. Bu şehir dev bir ağacın içerisinde yapılmış durumda. Green Sap demiştik kulemiz. Bu kulenin taşı, merkezi de meşe palamudu. Evet, yani tohum denebilir. Ayleidler Cyrodiil'den kovulduktan sonra bu Ayleidlerin bir tane sağlam büyücülerinden olan Anumaril isimli şahıs Staff of Towers yapıyor. Bu aslında birazcık Elder Scrolls Arena'nın ilk oyunun konusu. Staff of Towers'ta sekiz parça var. sekiz parçadan oluşan bir asa ve her bir parça bir kuleyi temsil ediyor. Bir kulenin yapı taşı var. Ayleidler yenilmeye yüz tutunca Anumaril bu asanın yedi taşını Ayleid şövalyelerine veriyor ve bunları da Tamriel'in dört bir köşesine, farklı noktalarına taşıyorlar taşları. Zero Tower'ın taşı Anumaril'de kalıyor. Anumaril ve kabilesi veya halkı diyelim Vadi Orman'a geliyorlar ve Vadi Orman'ın Camoran hanesine mensup kralından bu Green Sap'ın kökünü, özütünü yani taşını göstermesini istiyor. Bizim Camoran kral da tabii saf delikanlı kabul ediyor, gösteriyor. Ve Anumaril de anlıyor ki vay anan baban kemiğine diyor. Gerçekten bir kulenin taşına denk geldik. Hemen başlıyor, kolları sıvıyor ve yeni bir kule inşa etmeye başlıyor Anumaril buradan. Yine White Gold Tower gibi evrenin yansımasını içeren, yani evrenin şemasını içeren bir yapı yapıyor. Buna biz e, güneş sistemi diyoruz ama aslında pek güneş sistemi değil, Mundus sistemi diyebiliriz belki. Elden Root'un kökenlerine, köklerine, dibine bunu inşa ediyor. Yine Elder Scrolls Online'da bir görevde buraya gidiyoruz. Görüyoruz biz bu Mundus sistemini, güneş sistemi çakması olan şeyi yani. Lakin Anumaril'in planları pek e, düzgün gitmiyor, elinde patlıyor ve beceremiyor. Nitekim Green Sap yani yeşil özüt kendisini korumuş oluyor ve Bosmer'ların bu kulesi de muhtemelen aktif, hala çalışır vaziyette. Sıradaki kulemiz Skyrim'in bulunuyor. Skyrim'deki arzın soluğu bir kule arkadaşlar. Bu dağ arkadaşlar, yani arzın soluğu sadece Skyrim'in değil bütün Tamriel'ın en yüksek noktası. Hatta Kain'ın yani imparatorluk insanlarının, emperyallerin dilindeki ismiyle Kynareth, Nordları, insanları bu dağın tepesinde yarattığı söyleniyor bir efsaneye göre. Bu kulenin taşı da bir mağara, bir geçit olduğu söyleniyor. Bu kule daha çok böyle bir kehanet kulesi. Elf çağında Ejder Savaşı yaşanıyor. Peki Ejder Savaşı neydi? Hemen hızlıca bir hatırlayalım. Ejderhalar Skyrim bölgesinde insanlara böyle çok zulmeden bir şekilde yaşıyorlar ve en sonunda insanlar da isyan ediyor. Ejderhalardan Paarthurnax, evet o Paarthurnax, efendisine Alduin'e ihanet ediyor ve ejderhaları nasıl yenebileceklerini insanlara öğretiyor. Yani kadim tomarları, Elder Scroll'ları nasıl kullanabileceğini gösteriyor insanlara. Arzın solunda insanlar Alduin'e karşı, hatta Skyrim'in ana görevlerinin bir tanesinde görüyoruz bunu. Kadim tomarı kullanarak Alduin'i zamanda ileriye yani geleceğe gönderiyorlar. Ve Alduin'in ortaya çıktığı zamanda Skyrim oyununun başladığı an oluyor. Hatta eğer ana görevin dışında herhangi bir zaman arzın soluna çıkarsanız o tepeye, Alduin'in geleceğe gönderildiği bölgeye gidersiniz. Orada böyle farklı bir hava akımı var. Burada bir zaman yarığı oluşmuş durumda. Alduin o bö- oradan, o bölgeden geleceğe gönderiliyor. Takvimler dördüncü çağ iki yüz bir senesini gösterdiğinde ise Alduin ortaya çıkıyor. Yani geleceğe gönderildiği zaman geliyor ve ortaya çıkıyor dağın tepesinde. Dağa en yakın şehir olan Helgen şehrine gidiyor ve orayı basıyor öfkeyle. Hatta bu kulenin bir kehaneti var. Sema Alem Tapınağı'nda Skyrim'de yine Akavirli yalınların yaptığı bir tapınak burası. Bu tapınağın içerisinde bir e, duvar kabartması var. Kabartmada diyor ki dünyanın sekiz köşesine kaos hakim olduğunda, direkt hemen çeviriyorum. Pirinç Kule yürüyüp zaman yeniden şekillendiğinde, Pirinç Kule dediği şey Numidium, oraya da birazdan geleceğiz. Üçlü kutsallar başarısız olup Kırmızı Kule titrediğinde, yani üçlü kutsallar dediği Tribunal ve Kırmızı Kule dediği de Red Mountain, yine buraya geleceğiz. Daha gelmedik oraya. Ejder Doğan lider tahtını kaybedip Beyaz Kule düştüğünde, yani Ejder Doğan lider dediği de bizim imparatorlar, Septimler. Septim soyu bitmişti Oblivion'da ve Beyaz Kule de dolayısıyla gitti. Yani kulenin taşı kaybolmuştu. Kule de gitmiş oldu. Snow Tower yani kar kulemiz yitik, kralsız ve kanar haldeyken e, Skyrim'de bir iç savaş var. Kral yok ortada. Herkes bölünmüş. Fırtına pelerinciler ve imparatorlukçular olmak üzere ikiye bölünmüş ve bir iç savaş var. Birbirlerini öldürüyorlar. Yani bu kulede artık yavaş yavaş deaktif oluyor. World Eater wakes diyor. Yani dünya yiyen uyanır ve teker son ejder doğanın üzerinde döner diyor. Yani World Eater'dan kastımız Alduin, zaman yiyen Alduin. Alduin'in görevi de zamanı bitirmesi, bir bakıma kıyameti getirmesi. Bütün Olay artık son ejder doğana bakıyor diyor. Yani Wheel'dan kastımız burada evren. O gösterdiğimiz şema. Yani her şey artık, her şeyin kaderi son ejder doğana bağlı. Bu kehanet gerçekleşiyor ve Alduin geliyor. Bu kule muhtemelen aktif değil artık. Çünkü dediğim gibi o zaman yarından Alduin geldi geleceğe ve kehaneti gerçekleştirdi. Bu sayede bu kulemiz de muhtemelen artık aktif değil. Bir sonraki kulemiz Red Tower, Kırmızı Kule. Bu Red Mountain arkadaşlar, Morrowind'in ortasında bulunan dağ. Bu dağın taşı da Lorkhan'ın kalbi. Podcast'imizin en başında söylemiştik, Lorkhan'ın kalbini söküp buraya atmışlardı diye. Bu kalbin üzerinden bir dağ çıkıyor ve volkan da sanki böyle hani bu kalbin kanı gibi düşünün. Sürekli lavlar akıyor etrafa. Bu kalbi kullanan kişiler Dwemer'lar, Kagrenac. Kagrenac'ın aletleri var hatta meşhur. Dwemer'lar değişik. Dwemer'lar tanrı tanımaz bir halk biliyorsunuz. Bunlar kendi kulelerini veya bir bakıma tanrılarını yaratmaya çalışıyorlar. Hatta mesela Skyrim oyununda Dwemer'ların robotlarına bakarsanız bu robotların içinde bir soul gem yani ruh cevheri bulunur. Bu ruh cevheri bu robotlara güç veren şeydir. Bir nevi pil, pili diyebiliriz. Bataryası, aküsü. Robotlar büyüdükçe bu soul gem, ruh cevheri de büyür. Büyük, devasa böyle komutandı galiba ismi, tam hatırlamıyorum ama komutan Dwemer robotunun içinde Grand Soul Gem varken ufak örümceklerin içinde böyle Lesser Soul Gem'ler oluyor, daha ufak. Şimdi bu e, Dwemer'ların yarattığı robot Numidium. Bu devasa yani yani belki de on katlı bir apartman büyüklüğünde bir robottan bahsediyoruz burada. Daha da büyüktür muhtemelen. Şimdi buna yani ne kadar Grand Soul Gem koysan da bir şekilde yetmez. Buna sağlam böyle kallavi bir ruh lazım ki o ruhu da Lorkhan'ın kalbini keşfederek buluyorlar Dwemer'lar. Bu Lorkhan'ın kalbini kullanarak güç veriyorlar Numidium'a. Tabii henüz vermediler. Vermeyi düşünüyorlar. Ve Dwemer'larla aynı bölgede yaşayan Kimerler bunu öğreniyor ve engel olmaya çalışıyor. Indoril Nerevar? Hatta aralarında bir savaş çıkıyor. O savaşın detayına fazla girmeyeceğim. Kanalımızda Dwemer ve Kimer tarihi videoları var. Oradan izleyip öğrenebilirsiniz daha detaylı olarak. Kagrenac aletlerini kullanarak bu Numidium'a Lorkhan'ın kalbini kullanarak güç veriyor ve puf! Birden bütün Dwemer'lar ortadan kayboluyor. Bir kişi hariç, o da Yagrum Bagarn. Yagrum Bagarn'ın o sırada Oblivion'da olduğu söyleniyor. Yani farklı bir zaman aleminde onu etkilemiyor. Ve Dwemer'lar Numidium'un çalışmasıyla kayboluyor. Numidium zamanını büküyor. Orada bir ejder kırılması yaşandığı söyleniyor. Ejder kırılması nedir derseniz yine kanalımızda mevcut videosu, oradan izleyebilirsiniz. Bu kulenin taşı Lorkhan'ın kalbi demiştik. Peki bu kalp ne oldu? Daha sonradan Dagoth Ur bunu kullanmaya çalıştı. Derken Dagoth Ur'u kovaladılar. Ardından Tribunal yani Almalexia Sotha Sil Vivec geldi. Bu kalbi kullanarak kendilerini yarı tanrı yaptılar. Tanrı kral oldular.
Ve ardından üçüncü oyunda Morrowind'de Nerevarine yani bizim karakterimiz geldi ve kalbi yok etti. Dolayısıyla Tribunal'i de yok etmiş oldu. Bu kalbi yok ederek Kızıldağ'da yok olmuş oluyor. Bu kule artık aktif değil. Numidium'dan bahsetmiştik. Numidium da aslında bir kule olarak geçiyor. Walk Brass yani yürüyen pirinç. Pirinç derken metal olan pirinçten bahsediyorum. Aklınıza öyle kuru fasulye pilav falan gelmesin. Bu Numidium'un özelliği zamanı bükmesi, ejder kırılmasına sebep olması. İlk olarak Kızıldağ Savaşı'nda e, Dwemer'lar kullandığında yaşamıştık bunu. Dwemer'lar kaybolmuştu. Az önce söylemiştim zaten. Daha sonra Elder Scrolls Daggerfall ikinci oyunun hikayesinde geçiyor. Ama oraya geçmeden önce hemen şunu anlatalım. E, Tiber Septim ikinci çağın sonlarında Morrowind'e de saldırıyor. Bütün Tamriel'i ele geçirmişti. Morrowind'i almazsa olmaz tabii. Morrowind'e saldırıyor ve Vivec diyor ki babacığım al sen şu Numidium'u, bizi rahat bırak. Biz sana yine tabi olalım ama kendimiz yönetelim. Hani özerk bir yönetim olsun. Tiber Septim bunu kabul ediyor ve bu sayede Numidium Tiber Septim'in eline geçiyor. Tiber Septim de bu Numidium'u kullanmaya çalışıyor. Peki nasıl kullanacak? Lorkhan'ın kalbi e, onda değil. Ne diyecek Vivec'e? Babacığım Lorkhan'ın kalbini ver, iki suyunu da biz sıkalım, Numidium'u çalıştıralım mı diyecek? Demeyecek tabii ki de. Onun yerine ne yapıyorlar? Tiber Septim'in baş büyücüsü Zurin Arctus Mantella adında büyük bir güçlü bir ruh cevheri üretiyor. Ve bunu kullanarak Numidium'u çalıştırıyorlar. Ve bu sayede Tiber Septim'in Summerset, Yas tutan adalarını bir günde ele geçirdiği söyleniyor. Tabi Tamriel Tiber Septim'in eline geçtikten sonra Numidium'a artık gerek kalmıyor ve onu imparatorluğun deposunda unutuyorlar, bırakıyorlar. Ta ki Elder Scrolls Daggerfall'a kadar. Daggerfall'da Under King, ismi yanlış hatırlamıyorsam Under King yani Zurin Arctus, Tiber Septim'in baş büyücüsü ortaya çıkıyor ve Numidium'u kullanmak istiyor. Çünkü Numidium'un ne işe yaradığını bilen kişi o. Aynı zamanda Mankar Camoran da ortaya çıkıyor ve Daggerfall bu arada High Rock ve Hammerfell yani Ulukaya ve Balyozurt bölgesinde iki bölgede geçen bir oyun. Bu bölgelerdeki yerel krallar da bu Numidium'u <clears throat> bir su içeyim ya, boğazım kurudu. Evet, nerede kalmıştık? He. Bu yerel krallar da Numidium'u kullanmak istiyor. Şimdi burada oyunun sonucu biz oyuncuya bağlı. Bu Numidium'u isterseniz Mankar Camoran'a verebilirsiniz, isterseniz İmparatorluğa verebilirsiniz veya e, Zurin Arctus'a yani Under King'e verebilirsiniz. Yiğitik Kral'a verebilirsiniz. Yiğitik Kral diye çevirmiştik. Veya diğer Daggerfall krallıklarına, işte Daggerfall Wayrest vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Sentinel vardı. Onlara verebilirsiniz. Hangisine verirseniz o şekilde bitiyor oyun. Ve bu Numidium o zamanda da zaman kırılmasını yapıyor. Farklı şekillerde akıyor zaman. Lakin Daggerfall oyununun sonunda Numidium tekrar kullanılıyor ve Numidium artık patlıyor, kırılıyor, bozuluyor, bir daha kullanılamaz hale geliyor ve bu kulede artık kırılmış durumda, gitmiş durumda. Hemen buradan Morrowind'e dönelim. Morrowind'in sonlarına doğru Dagoth Ur ile kapışırken Dagoth Ur'un arkasında böyle dev bir robot görüyoruz. O aslında Numidium değil, Numidium'un çakması Akulakhan adında. İkinci Numidium deniyor ona. Dagoth Ur bu Numidium'u inşa ediyor.
Ve onu kullanmaya çalışıyor ama kullanamıyor tabii. Çünkü biz yok ediyoruz. Kalbi de yok ediyoruz ve bu ikinci Numidium'u da dolayısıyla yok etmiş oluyoruz. Son kulemiz Orichalc Tower, Orichalc Kule. Bu kule muhtemelen hakkında en az bildiğimiz şey Red Guard'lar, yani Kızıl Muhafızların vatanı olan Yokuda'da bulunduğu söyleniyor. Yokuda'da Yokudalılar o zamanki ismiyle Red Guard'lar, çünkü Tamriel'e göç ettikten sonra Red Guard deniyor bunlara. Öncesinde Yokudalı deniyor bunlara. Yokudalılar yine bu Yokuda kıtasındaki, biz yine Red Guard diyelim kafa karışıklığı olmasın. Red Guard'lar Yokuda kıtasında solak elflerle savaşıyorlar. Niye solak den-, deniyor bilmiyoruz. Yani <laughs> farklı şeyler üretilebilir burada. Solak elflerle savaşıyorlar ve bu savaşın boyutu o kadar büyük ki adamlar Yokuda kıtasını batırıyorlar. Ve bu kulenin de muhtemelen deaktif olduğu söylenebilir. Denizin dibine batmış. Kulelerimiz bu şekilde de hemen hızlıca bir üzerinden geçelim tekrar. Zero Tower ilk kulemiz, Lorkhan'ın kalbinin söküldüğü yer. Bu hala aktif, gizemi çözülememiş bir kule. Balfiera adasında bulunuyor. Ulukaya ve Balyozurt arasındaki adacıkta. White Gold Tower, Ak Altın Kule Eylitler tarafından inşa edilmişti. Bunun taşı kralların madalyonuydu. Oblivion oyununda bu madalyon kırıldı ve bu kule artık aktif değil. Kristal Kule muhtemelen Zero Tower'dan sonra inşa edilen kule. Somerset adasında bulunuyor. High Elf'lerin, Ulu Elf'lerin, Yüce Elf'lerin adası Yaston adalarındaki bir kule. Bunun taşı da Transparent Law, evet. Şeffaf kanun mu? Nasıl bir anlama geliyorsa artık. Bu kulenin Oblivion oyununda Daedric yaratıklarca saldırıya uğradığını biliyoruz ama deaktif mi onu bilmiyoruz. Kesin değil, muallakta. Ee, bir diğer kulemiz Green Sap, Yeşil Özüt, Bosmer'ların kulesi. Bu kule hala aktif olarak çalışıyor. Sonraki kulemiz Arz'ın Soluğu, Skyrim'deki dağ. Skyrim oyunuyla bu kule de artık deaktif olmuş durumda. Ardından Red Tower, yani Red Mountain, Kızıl Dağ ve bunun kalbi taşı Lorkhan'ın kalbiydi. Bunu da Morrowind oyununda patlattık. Yani bu kule artık aktif değil. Ardından sıradaki kulemiz Numidium Pirinç Kule. Bunu da Daggerfall oyununda da kırmıştık, patlatmıştık. Bu da aktif değil. Ve son kulemiz Orichalc Kule. Bu, bu, bu kule hakkında çok fazla bilgi yok. Aktif mi değil mi bilemiyoruz ama muhtemelen aktif değil. Çünkü Elder Scrolls Online'da bir tane kafatası var. Onunla konuşurken o bize e, Yokuda ile beraber denizin dibine battığını söylüyor. Ama güvenebilir miyiz? Onu bilemem. Yani elimizde toplamda sekiz tane kule var. Bunlardan bir, iki, üç, dört tanesi Red Tower, White Gold Tower yani Red Mountain, Kızıldağ, Ak Altın Kule, e, Arz'ın Soluğu ve Numidium. Bu dördünün yok olduğunu biliyoruz. Ayakta olduğunu bildiklerimiz Vadi Orman'daki Bosmer'ların Green Sap, Yeşil Özüt Kulesi ve Zero Tower, Lorkhan'ın kalbinin alındığı yer. Aktif mi değil mi bilmediğimiz olan kuleler ise Kristal Kule ve Orichalc Kule. Orichalc Kule'yi yıkılmış olabilir. Evet, onu bilemiyoruz diyelim, geçelim. Kuleler bu şekilde arkadaşlar. Ha, kapatmadan hemen şuna da geçeyim.
Ee, bu kuleler dışında başka kuleler de var. Bunlar failed kuleler, yani başarısız olmuş kuleler. Bunlar nelerdir? Bunlardan bir tanesini Elder Scrolls Online, hatta iki tanesini Elder Scrolls Online'da görüyoruz. Rivenspire bölgesinde Doomcrag adında bir bölge var. Eğer buraya ilk kez girerseniz, yani bu Rivenspire haritasının görevini tamamlamazsanız bir dağın tepesinden kırmızı bir ışık çıkıyor. Aynen orası. Kule orası. Elitler yine bu kuleyi inşa etmeye çalışıyorlar fakat başaramıyorlar. Bir diğer kulemiz de Thras adasındaki Sload'ların yaşadığı Thras adasındaki kule, Mercan Kulesi. Thraslar arkadaşlar Summerset'te sürekli böyle saldırıda bulunuyorlardı. Veba yayıyorlardı etrafa. En sonunda bütün Tamriel canlıları, yani bütün ırklar bir araya gelip bir donanma meydana getiriyor ve Thras adasına saldırıyor. Sload'ları kesip biçiyorlar. Bu Mercan Kule'nin tepesinde mavi bir ışık olduğu söyleniyor. Bu kuleyi e, Molag Bal'ın Sload'lara inşa ettirdiği söyleniyor. Sload'lar yok edilirken bu kulenin tepesindeki mavi ışık iyice parlamış, parlamış, parlamış. En sonunda kule yıkılmış ve hop devasa bir girdap meydana getirmiş. Bu girdaba kapılan gemiler, yani bu Tamriel'lı insanların, elflerin getirdiği gemiler girdaba kapılıyor ve bir nevi portalla Cold Harbor'a, Molag Bal'ın diyarına gidiyor. Elder Scrolls Online'da Cold Harbor haritasına giderseniz bir bölgede böyle gemilerin olduğunu olduğu yeri göreceksiniz. Or- orada görebiliyorsunuz bu Coral Tower'ı. Bu gemi kaptanı Molag Bal'la anlaşma yapıyor. Molag Bal'ı iskelet, e, Molag Bal bunları iskelet haline çeviriyor. Özür dilerim. Molag Bal iskelet olmuyor tabi. Bu gemi kaptanı tekrardan kuleyi inşa etmeye başlıyor burada ve kulenin en tepesinde de yine bir portal açarak Tamriel'a geri dönmeyi amaçlıyorlar. Dediğim gibi eğer Cold Harbor'a giderseniz görebilirsiniz. Kapatmadan önce hemen şunu eklemek isterim. Eğer fark ettiyseniz her Elder Scrolls oyununda bir tane kuleyi kapattık. Daggerfall'da Numidium'u kapattık. Morrowind'de Kızıldağ'ı, Red Mountain'ı kapattık. Dördüncü oyun Oblivion'da White Gold Tower aktiflikten çıktı artık, deaktif oldu. Beşinci oyun Skyrim'de de Arzın Soluğu kapanmış oldu. E, ayrıca Oblivion oyununda Kristal Kule'nin kapandığı söyleniyor ama kesin olmadığı için ben ona girmiyorum. Şimdi eğer Elder Scrolls yapımcıları bu kule teorisine sadık kalacaklarsa muhtemelen bu kulelerin aktif olduğu yerlerden birinde geçer oyun. Neresi oralar? Zero Tower mesela aktif. Orasının aktif olduğunu kesin biliyoruz. High Rock, Ulukaya ve Balyoz ortasındaki adacık demiştik. Bu bağlamda High Rock ve Hammerfell olabilir ki zaten e, insanların ürettiği teoriler de bunu gösteriyor. Bir diğer kule de Vadi Ormanı'ndaki Green Sap, Yeşil Özüt. Bu kulenin de aktif olduğunu biliyoruz. Valenwood'da da geçebilir mesela bir sonraki oyun. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada pek sık bahsini geçirmiyorum ama eğer beğendiyseniz bir like atarsanız çok güzel olur. Bize hem moral vermiş olursunuz. İnsanların dinlediğini, izlediğini, öğrendiğini görmek bizi daha çok şevkle anlatmaya teşvik ediyor. Evet, bugünlük benden bu kadar. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere.